Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Fenerbahçe Kulübü'nde yaşanan başkan değişiminin ardından rakipleriyle yaşadıkları gerginliğin sona ermesini arzu ettiğini belirtti. RAMS Park'ta Daikin ile imzaladıkları sponsorluk anlaşmanın ardından gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Özbek, Fenerbahçe Kulübü'nün olağanüstü seçimli genel kurulunda başkanlığa seçilen Sadettin Saran'ı telefonla arayarak tebrik ettiğini belirtti. Sahada yaşanan sportif rekabetin saha dışına çıkmaması gerektiğini anlatan Özbek, futbolun paydaşlarının da adaletli yönetimi olmazsa olmazdır. Geçmiş dönemlerde rakibimizle tansiyonu yüksek, gerilimi yüksek bir durum oldu. Benim ve arkadaşlarımın arzusu bu gerginliğin devam etmemesi. Sportif faaliyetlerimizde herkesin memnun olmasını, herkesin kardeşlik duygusuyla, sporun getirdiği birleştirici özellikte olmasını arzu ediyoruz. Beklentim odur ki rakibimizin yeni yönetimi de bu duygularımıza benzer şekilde cevap versin. Türkiye, sporun içindeki bu gerginlikten kurtulsun. Beklentimiz bu yöndedir. İnşallah da öyle olur. Ülkemiz sporda beklediği iklime inşallah kavuşur. Yeni seçilen yönetimi aradım ve kendilerini tebrik ettim. Bundan sonra futbol ailesine daha güzel bir futbol izlettirmek, daha kardeşçe bir futbol sergilemek üzere hareket ederiz diye düşünüyorum. Şeklinde konuştu.